Canlı yayın. Da izleyen yok.
Bakalım.
Beğeni. Paylaşıyor mu burada? Canlı sohbette bütün her şeyi görebilir. Üç noktadan paylaş falan ha var. Gidip direkt WhatsApp'tan yapsaydın ya. WhatsApp'a bastım. Şuradan direkt.
Nasıl, neden yazamıyorum?
Yazılıyor. Hı.
Gençlik sesim geliyor mu gençlik? Kayra, kimya biliminin sorusunun cevabı neydi? Cevapla bakın.
Hatırlamıyorum.
Hatırlarsın, hatırlarsın.
Kimya bilimi.
Pipetle balon.
Valenci hocam.
Evet.
Başka.
Başka?
Maddenin halleri vardı.
Maddenin halleriyle ilgili soruda cevap neydi gençlik? Geçmiş olsun hepinize. Dipol dipol, suda dipol dipol var. Başka ne vardı? Neon vardı herhalde şıklarda. Onlarda da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol mu olacak? Böyle böyle.
Evet, integral. Evlat adın ne ya? Orijinal adın. Öyle seslenelim. Nasıl buldunuz sınavı? Ya kimya biliminden kapkacak soracaklarını konuşmuştuk ya en son çözdüğümüz denemede. Nasıl değerlendiriyorsunuz soruları? Ali memnun oldum Ali. Nasıldı sınav? Basit derken genel olarak mı, kimya mı olarak? Etanollü soruyu yapamadım. Etanollü soru neydi? Her sıcaklıkta buharlaşırdı. Buhar basıncı kabın hacmine bağlı değildi herhalde. Öyle mi? Başka? Kabın hacmine bağlı değildir. Bir şey daha vardı. Ha, yüzey alanı farklı olursa buharlaşma hızları eşit olur mu diyordu. Ne diyordu? Ya kimya konuştuk en son canlı yayında da zorlamayacaklarını, belli başlı soruları soracaklarını konuşmuştuk. A Y T'de de aynısı olacak. Evet, etabol, Ali, etanol yalnız bir. Başka? Mollü soru vardı herhalde bir tane. Oksijen atomu sayısını soruyordu. bir mol, yarım mol, çeyrek mol mu? O şekilde herhalde cevaplar. Evet, H F P H değeri çok komik olmuş o şık. P H değeri yediden büyük olmaz bir asitin. Karışım sorusu vardı herhalde. Kay- Kayra hangi soruları vardı Kayra? Nasıl kimya?
Kolaydı de, kolaymış.
Hı? Kolay mıymış?
Mış.
Mış. Kim diyor kolay olduğunu?
Sen diyorsun.
Ben. Simyacı diyor. Ben kimim ya?
Sen sensin.
Ben benim. Yüzde derişim evet. seksen artı yüz yirmi kırkı çöküyordu sanırım. Rutherford bir üçtü galiba. Çekirdek ve boşluklu yapımıydı. seksen gramı yüz yirminin içine atıyor, kırkı çöküyor gibi mi bir soru vardı? Yıldız.
Kitapçıkları veriyorlar mı?
Ya çok uzun boylu konuşmaya gerek yok. Bence A Y T'de buna benzer olacak. Diğer dersleri bilemem. Temel bilgiler. Ö S Y M temel olanı soruyor. Yani net temel bilgileri soruyor. Onlara hazırlıklı olmamız lazım. Yani hep beklediğimiz soru tarzları aslında. Evet. kırkı çöktü o zaman yüz altmış, yüz altmışta kırk dörtte bir yapıştırmışsınızdır ya. Parçalamışsınızdır siz.
Aleykümselam Anıl. Parçaladın mı? Nasıldı sınav?
Kimya hayatımız.
Hayatım. Kimya candır, gerisi heyecandır Zafer. Ya ben kolay zor demek istemiyorum. Çünkü dedim mi öğrenci böyle gıcıklanıyor yapamayanlar. Bence standart kimya sorularıydı. Türkçe Bakü Kerkük boru attı. Çok mu uzundu? İçinden geçtik. Helal olsun Anıl. Ne diyeyim oğlum? Allah'ım yolunuzu açık etsin. Darısı şeye, A Y T'ye.
Balon joje. Pip, pipet.
Bal, pipe, pipetle balon jojeydi herhalde.
Evet.
Ya özgünlüğü tartışılmaz zaten. Sorularda sıkıntı yok. Yani
Ple, pipet balon joje.
evet Yıldız aynen öyle.
Hmm.
Hiç bakmadım mı?
Ha.
Yapma be Arda. Bakmadım derken bakamadım ya. Yetişmedi mi sınav? Üzüldüm evlat ya.
Türkçe boru attı gibi olunca bak. <laughs>
Ya bu Türkçe'ye ve matematiğe niye yoğunlaşıyorlar bilmiyorum. Diğer dersler nasıldı yapan arkadaşlar?
Pipet balon.
Pipetli soru pipet balon jojeydi.
Balon joje.
Hani zaten bir çözeltiyi belli bir hacme kadar seyretme işlemini balon jojede yapıyoruz. Çözdüğümüz soruları da tartışmıştık hatta. Üzüldüm Arda. Boş ver oğlum. Geldi geçti gitti artık. Daha bitmemiş.
A Y T de var.
Bitmemiş bir şöyle düşünelim. Hani ilk yarı bitti, ikinci yarı var. Arda sakın moralini bozma. A Y T'de inşallah paramparça edersin.
yetmiş iki olup nasıl yirmi kişi izliyor?
Onu bilmiyorum. Anketi doldurup gidiyor herhalde arkadaş.
yetmiş iki, ya yetmiş dört oy yirmi izliyor. yirmi kişi yirmi dört oldu.
Kaç tane on bin gelir sizce?
Kaç net on bin gelir.
Ha, evlat şu anda sınavın durumuna göre değişir o ya. Şöyle demek doğru olmaz yani.
Bir de ki sadece kimya etkilemiyor ki.
O da öyle. iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir muhabbeti vardı mesela. yetmiş beş netle A Y T'de bilmem kaç gelirken yüz netle gelmedi. Arda'm inşallah iyi geçer. Bakın ben acizane şunu söyleyeyim. Kimya adına çıkardığım dersten. Ee, temel bilgiler. Temel, temel bilgiler soruluyor hep. T Y T'de böyle oldu. A Y T'de böyle olacak. Yani o konuyla ilgili ana hatlar soruluyor. Organik mesela çok tartışılıyordu. Zor mu olur, kolay mı? Ben bugünkü sınavdan yapacağım çıkarım en temel bilgiler. Adlandırmadır, izomeridir. Böyle kaynama noktası karşılaştırma vesaire temel bilgiler sorulur.
Bu neydi? Kolay sormuşlar. Ben kimyanın yani ideal olan kanaatindeyim. Genel olarak iki bin yirmi birden daha kolay, iki bin yirmi üçten daha zor olduğunu söylüyorlar.
Genel olarak mı sadece kimya mı?
Genel olarak. Genel olarak ben değerlendiremeyeceğim. Şimdi ustalar yapacaktır onu kendi branşları. Kimya olarak düşündüğüm zaman ÖSYM'nin standart kimya sınavıydı.
Standart.
Her sonuç ne olursa olsun beni duyanlara sesleniyorum hepinize. T Y T bitti, ilk yarı bitti. Daha maçın ikinci yarısı var. İkinci yarı A Y T duruyor. Tertemiz seksen tane soru. Dinlenin, çayınızı kahvenizi için, molanızı verin. Sonra yarın girin paramparça edin o sınavı, ağzını yüzünü kırın. iki bin yirmi üçten daha zor değildi bence. Belki sosyal biraz yukarı çekmişlerdir. Kesinlikle yarına odaklanmak gerek. Artık bu oldu bitti. İyisiyle kötüsüyle. Fen kolaydı. Türkçe kolaydı. Bilemiyorum. Onu değerlendiremeyeceğim Umut. Ya ama kolaylık zorluk herkes yapmış ya da herkes yapamamıştır. Sosyal M S Ü'de de biraz sanki onun ışığını verdiler böyle. Biraz zorlayacaklar gibiydi. Hayırlısı bakalım.
Hocam girdiniz mi?
Ben sınava girmedim. Gözetmendim. Öyle uzaktan görebildiğim kadar yarım yamalak sorulara baktım işte.
Fen. Fen kolaymış.
Fen hani kimyayı söyleyebilirim evlat. Diğer dersler için bir şey diyemeyeceğim. Ama kimya ideal ÖSYM sorusuydu.
Etanol.
Etanol sorusu e, yalnız birdi sanki. Neydi o yalnız birde? Buharlaşma her sıcaklıkta olur.
Batıda ortayda.
Madde ortada. Olabilir. Optik sorusu. Evet, bir optik işareti gördüm ama ayrıntıları bilemiyorum tabii.
Fizik. Gerçekten nasıl oluyor? yüz dört ay yüz on sekiz kişi izliyor.
Oğlum demek ki oy verip zordu deyip gidiyorlar herhalde. Ondandır.
Ama nasıl oluyor işte?
Bilmem.
Ama bir anda artıp bir anda azalması lazım değil mi?
Bilemeyeceğim.
Belki de videonun dışında da oylama yeri vardır.
Canlar size doyum olmaz. Bence dinlenin. Ee, çalışmalarınıza devam edin. Sonuçlar ne olursa olsun dediğim gibi A Y T var daha önümüzde. Onu parçalayacaksınız. Hiç kafanıza takmayın. Geçti gitti artık bu. Hocam kimyayı parçalamaya devam. Rast gelsin oğlum.
A- anketi soruyor Eşe abla.
Gönlünü... Anketin neyini sordu?
Sor sonucunu.
yüzde otuz sekiz kolay demiş. yüzde kırk dört orta demiş. yüzde on sekiz de zor demişler.
E işte nerede?
E işte burada yok.
Ha, o işte.
Onu şeyde yaptık.
Şuradan bir de.
Normal denemelerde otuz üç otuz dört görüyordum. Yarın kırk beş elliye kadar çıkabilir miyim? Eğer kimya gibi sorarlarsa altmışa kadar bile çıkabilirsin evlat bence.
O sırada tam tersi olur. yüz yirmi dört oy.
Başka yorum yok mu? Gönlünce olsun oğlum, ne diyeyim.
Bu sınavı yapay zeka mı hazırladı?
Kimyada bu eşya derken laboratuvar malzemesini soruyorsan pipetle balon jöleydi sanırım.
Sınavı yapay zeka mı diyor?
Abi ÖSYM'nin klasik zekası hazırlamış bence. Yapay zeka falan değil. Zafer emeğinize sağlık demiş. Eyvallah evlat. Abi o nasıl kimya? O nasıl kimya derken?
Kolaylık mı zorluk mu?
Evet. Zor anlamda mı kolay anlamda mı?
Mollü soru.
Mollü soru, mollü soru ne?
bir üç müydü?
Avogadro sayısının yarısını vermişti. Yarım mol. Ee, çeyrek litre vermişti.
Ha.
Şey yirmi iki virgül on dördün çeyreğini vermişti. Ama zor değildi evlat, yapma ya. Klasik çözülen deneme sorularının tam olarak tam olarak o ayardaydı yani. Denemelerde gelen klasik sorular.
Şöyle.
Kayra asistanım ekrana gel baba diyor. Ben de geleyim.
Hocam her şey için teşekkür ederiz. Hakkınızı helal edin ama sosyal zor diyor.
El, ha, sosyali bilemem evlat. O, o işe Turkcell bakıyor. Ona biz bakmıyoruz. Ona bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Tüm sınav nasıldı sizce?
İşte ben kimyayı değerlendireyim. Arkadaşlarınız, evlatlar ne diyorsa ona göre konuşabiliriz.
Ben küçükken babam Soma maden kazmasında öldü. En çok da babam beni okuldan almasını merak ediyorum. Keşke seni.
Neredesin evlat? Sen okuldayken bir gün gelip alayım ben seni yakındaysan. Kuzum benim. İsim ne?
Kayra L G S'ye girdim mi?
Laz Onur. Onur, Onur mu isim?
Yedinci sınıfım ben Zafer abi. Yedinci sınıfa geçtim yani. Geçmedim. Ay, girmedim L G S'ye.
Onur memleket neresi? Nerede yaşıyorsun? Üzdün bizi şimdi canlı yayında ya. Rabbim senin bahtını, tahtını, yolunu açık etsin oğlum. O özlemini çektiğin baba gibi bir baba olup evlatlarını böyle güzel yetiştiresin. Ne diyeyim sana şimdi?
Kıbrıs. Hmm.
Oo, Kıbrıs çok uzak günüm be.
Bir gün yolumuz rast gelirse görüşelim inşallah. Sana şöyle kocaman bir sarılayım ben. Bak senin adına Talha, Kayra'ya sarılayım bak. Şöyle de öpeyim alnından. Seni öpüyorum ama bak. Kabul edersen eğer.
Temel sağlam at o zaman seneye Cenk'e hazırlık Kayracığım. Teşekkürler Zafer abi, ne dediğimi bilemedim. Demiş. Şiveli bir yorum. <laughs> Çok zordu.
Çok zordu demeyelim ya. Zor değildi o kadar aslında.
Orta şu an yüzde.
Bak çok ankette orta diyorlar genel olarak.
Kimya çok zordu.
Fenerbahçeli kardeşim ee, zor değildi kimya ya.
Kimya zor muydu? Değil miydi?
İyi şükürler olsun.
Zor.
Belinay sen nasılsın?
Zor değil.
Dur. Bir soruda emin değilim fakat sınav genel olarak zordu. Bilemeyeceğim.
Hocam pipet sorusu ne olacaktı?
Pip.
Pipet ve balon hocam. Aşırı kolaydı. beş dakikamı almadı demiş. Full boş bıraktım. Abo.
A Y T nasıl gelir? İşte onu konuştuk az önce. A Y T nasıl gelir? Klasik Ö S Y M sorusu. Cevapları verir misiniz? Verdik ama cevaplar işte dokuzuncu sınıf sorularından pipetle balon joje. İkincisinde atom ve yapısında herhalde çekirdek ve boşluklu yapı bir üç müydü cevap? Ee,
Toplulukta paylaştık sanırım.
yok paylaşmadık da. Bir sonraki soruda ne vardı? Ee, hatırlayamadım. Türler arası etkileşimlerden indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ve su, su diyorum.
Mol.
Cevap suydu. Dipol dipolü soruyordu.
Sonra Rutherford.
Bir sonra atom modellerinden Rutherford vardı. Onu söyledik mi?
Sonra mol.
Dur. Molden e, K L M şeklindeydi herhalde. M K L miydi cevap? Bir sonraki neydi? P H büyüktür yedi değil, P H küçüktür yedi olacak. Karışımlardan da yüzde yirmi beşlik olacak.
Son tekrar nereden izlenir? Organik. Bizde var mı?
Tabii ki, tabii ki bizim son çözdüğümüz videodan izlenir evlat. O nasıl bir soru öyle? Çıkmış soruları izle, son çözdüğümüz canlı yayını izle, parçala gitsin. Tabii ki şaka, daha kaliteli, daha faydalı bulacak bir video bulabilirsen izle evlat. Evlat bitti bitti. Diyorum ya, maç gibi düşün. İlk yarı bitti. Moral bozacak hiçbir şey yok. Biz ikinci yarıya bakacağız. Hakem düdüğü çalmadan, A Y T'de gözetmen kalem bırak demeden hala umut vardır. Moral bitti. İyisiyle kötüsüyle T Y T bitti. Zerre kadar eğer e, beni dinleyeceksiniz.
Bitti T Y T. Biz önümüzdeki maça bakacağız. Biz A Y T'ye bakacağız. Buradan ders çıkaracağız. Tekrar etmemiz gereken varsa onları tekrar edeceğiz. Biz yarın girip parçalayacağız. Geçti.
Rutherford sormuşlar.
Rutherford, işte dedim ya, boşluklu yapı ve çekirdek yapısı. Orbitallerden bahsetmiş, o modern atom modelinin e, kazanımlarından.
Hangi konular zorlar A Y T'de?
Kuzum benim, işte bu kimyaya zor demiyorsanız bence hiçbir konudan zorlamaz.
iki yüz otuz üç olmuş. Uçtu bizim o gitti. A Y T'de toplarsın.
Kesinlikle bakın, T Y T'ye girip öğrenci morali bozuluyor, A Y T'ye de yansıyor. Öyle yapmayın. Sonuç ne olursa olsun hala bitmeyen sınav var.
Rutherford sorusu neydi?
O like meselesini ben hiç anlamıyorum zaten evlat. Tylers isim ne tam olarak okuyamadım ama
otuz beş kişi mi izliyor? Biz niye yirmi beş görüyoruz?
evet, bilmiyorum orasını.
Bizimki bozuk herhalde.
Rutherford boşluklu ve çekirdek yapısı. Çekirdek herhalde. Şıkları tam hatırlayamıyorum tabi.
A Y T'den önce elektrolit sorusu patlatır mısınız demiş hocam.
Evlat bir sürü soru çözdüm. Artı bir net. Bence onların hepsini izlemelisiniz.
Ne demek istemiş ki?
Hocam T Y T kimya falan yoktu. Yoktu derken çok mu kolay demek istiyorsun?
Yoksa çok zor olabilir mi?
Benim sınıfta şeydi ya herhalde, böyle çalışmayan öğrenci grubu vardı. Zaten ilk fırsatta öğrenciler çıktı gittiler. Küçük olur evlat. Büyük mü küçük mü olur mu?
Diye koymuş.
Ha, şık koymuş, tamam anladım. Malzeme pipet ve balon joje.
Pipet, balon joje. Beer glass. O da mı pipet balon?
Beer glass olmaz ya. Ne diyor? beş milim.
Sorusu neydi diyor.
Ha, sorusu. Pipet, balon joje.
Balon joje. Hocam merhaba, sizi yeni takip ediyorum. Sö- şöyle A Y T kimya bazı sorularla full o konuyu tekrar etme tarzınızda videolarınız var mıdır? Tabii ki de vardır.
Var var. Öyle çektik. üç soruda, dört soruda, iki soruda şeklinde videolarımız var evlat. İzlemeni tavsiye ederim.
Evet işte hocam o derece kolay sormuşlardı. Ha, kolay anlamında yok demiş.
Hocam iyiler bayağı iyi, kötüler berbat. Dediğim gibi tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. T Y T bitti, A Y T var hala evlat.
Ama tek gözetmen varmış, kamera yokmuş, kopya çekmişler, o da iyiymiş.
Yok öyle bir şey olmaz ya. Öyle bir şey olmaz evlat. Ona katılmıyorum.
Arkadaşlar sınav tam olarak nasıldı? Mol sıralama sorusunu koymuş.
Mol sıralaması M K L.
Büyüktür falan. Elektro soru neydi?
Kolay orta.
Etanollü soru e, yalnız bir miydi?
Evet.
Ya buhar basıncını sormuş. Konuştuk onu. Kapkacak hacmine bağlı değildir diye yapıştırıp gidecektiniz.
Kimya kolaydı. Havva abla biraz önce zor demiyor muydu? Tam karıştı.
Bilemedim.
Full.
M K L mol.
Allah'ıma Kur'an'ıma öyleydi hocam. Deprem bölgesi.
Ama onu bilemem evlat. Bir şey diyemeyeceğim onu.
O yüzden salmışlar mı acaba deprem bölgesini?
Ya öyle olmaz oğlum. Öyle salmışlar değil de orada bir kusur, bir hata olmuştur. Sen git annene yardım et. Koş.
Öğrencilerden ayırıyorsun beni.
Öğrencilerden değil, ablam ve abilerinden ayırıyorum seni. Evet, yüzey alanı artınca mesela kıyafeti ne yapıyoruz? Böyle iyice açıp seriyoruz. Niye? Çabuk kurusun diye. Yani cevap olarak Umut, hatırlamıyorum da işte
Geldim.
ee, K L M vardı sıralama olarak. M K L, M K L olacak, o şekildeydi.
Mol D'ymiş. Öyle diyorlar. D'ydi galiba.
Kimya Ö S Y M'nin klasik soru e, standartlarındaydı. İdealdi. Yani zor desem zor değildi. Yani kolay da diyemem. Tam ayarındaydı bence. Ben toplulukta paylaşayım birazdan cevapları, toparlayabilirsem eğer.
Dipol dipol. Toparladık ya.
Dipol dipol sorusu en kolayı o, o soruydu sanırım. Su, polar olan su vardı. Apolar olarak da soy gazlarımı vermişti şıklara.
Hocam oy sayısı uçuyor.
Dur.
iki yüz üç yüz oy oldu. Hiç bu kadar.
Neon ve su diye düşünüyorum o sorunun cevabını. Tam olarak göremedim ama ben gözetmendim. Girmedim.
Artı bir doğru.
L G S M S Ü kolay sordu.
Kolay.
Ö S Y M burada zor sordu. Bence sınav genel olarak. İşte diğer dersleri değerlendiremeyeceğim. Bir şey diyemeyeceğim için net ne diyeyim şimdi? Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ya bir şekilde bir yerleri herhalde zorlu, zorluyorlar. Yani bir dersi. Genelde Türkçe matematik oluyordu. Anladığım kadarıyla sosyal zordu diyen bir sen değilsin. S A güzel kardeşim.
S A.
Yani muhtemelen doğrudur.
O tarihe Moğollar soru, Moğol sorusu neydi? O tarih.
K L M olmaz ya. K L M değildi sanki.
M K L miydi?
Evlatlar toparlarsam topluluğa atarım cevaplarım.
Atasüre yetişmemiş o soru.
Evet. E, derece çalışması arkadaşım M K L. Ben de öyle düşünüyorum M K L diye.
M K L'di Görseli bak.
Zor değildi diye düşünüyorum Azra.
Ve her sorusu pipet balon joje.
Pipet Kayra öğrendi. Pipet baloncu hoca. Pipet nasıl bir şey oğlum?
Pipet pipet gibi şöyle bir şey işte.
Pipet.
Böyle basıyorsun atıyor.
<laughs>
Balon jojenin ne oldu belli zaten. Ne kadar.
Bitireceğiz birazdan.
Denge buhar basıncına etkili oluyor mu?
Soruları ben de şimdi çözerim evlat. Çözmekte de soruları göstermek, yayınlamak yasak.
Hocalar da sınava giriyor. Ha?
Ya kimisi sınava giriyordur. Kimisinin çok böyle e, ezberi kuvvetli öğrencileri vardır. Aleykümselam kardeş. Azerbaycanlı kardeşim. Çırpınırdı Karadeniz mi çalsak, ne yapsak? Yani şöyledir o. Hocalar nasıl çözüyordur? Atıyorum Kayra matematikte çok iyidir. Matematiği tutuyordur ya da görev vermiştir ona çok iyi öğrencilerine. Soruları şey yapıyordur, ezberliyorlardır. üç, beş, on bilemem, öyle de olabilir.
Pipet
Kendisi, kendisi de sınava girmiş olabilir.
Pipetle balon jojeydi. Furkan Deniz abi.
Çözünürlük sorusunda seksen ekliyor, kırkı çöküyordu. kırk artı yüz yirmi, yüz altmış, yüz altmışta kırk ise yüzde yirmi beşti.
Hı, kaç oluyor?
Ayşe zor değildi kimya, yapma gülüm ya. Orta, orta deseniz kabul. Zor değildi. Yani en son benim yaptığım yayında beş tane deneme çözdük. Herkes bunlar çıkmaz, yok şöyle yok böyle kolay deniyordu. Onlardan bile daha kolaydı bence sınav. Çerezlik. Çitledin mi? Derin matematik kardeşim.
Derin.
Dipol sorusu neon ve su diye düşünüyorum.
Ben de gözükeyim aslında. Sosyal aşırı bağlılığıydı.
Began, eğer doğru okuyorsam, zerre faydamız olduysa ne mutlu bize evlat. Kapkacak sorusu banko demiştik, geldi zaten direkt.
Üst üste çok sık geldi mi size?
Üst üste çok sık geldi mi sizde?
Nasıl yani?
Yiğit ne demek istiyorsun anlamadım evlat.
Evet. otuz iki kişi üç yüz elli dört oy. Nasıl?
Oğlum canlı yayındayız. Ona göre hareket et lütfen.
Tamam, ben bir şey yapmadım ki.
Tekrar etme.
Gözükmüyorum ki.
Gel otur sen sen canlı yayın yap. Bak gözlük al.
Sen de ol.
Al soruları sen çöz, ezberledin zaten hadi.
Ben de gözük, ben de gözükeyim. Böyle değil. Hocam sayenizde T Y T kimyam yedi net.
Oo çok güzel. Çok mutlu oldum Selim.
Selim.
Rabbim T Y T'yi A Y T'ye nasip etsin. Orada da on üçe sıfır gelsin.
Peki kolar ya.
F iki daha polar da F ikinin karşısındakinin polar olması lazımdı. Ya ben diyorum ya, bir toparlarsam paylaşırım toplulukla canlar.
Sınavdan sonra beyin, beyin kıvrımlarım sızlıyor. <laughs> A Y T tekrara geçeceğim, geçemiyorum.
Evlat soğuk bir duş al şöyle. Bir çay demle. Ondan sonra ya hak de bismillah yardır. on üçe sıfır bekliyorum Selim yarın senden yorum olarak.
on üçe sıfır, on yedi soru var. Nasıl on üç oluyor? altı soru mu var A Y T'de?
Kimyada on üç soru var oğlum. Senin bunlar bir...
A Y T on üç.
Evet.
Ha, bir an toplam on üç sandım. A Y T'nin fazla sorusu var yani.
Kuzularım bence dinlenin siz. Şöyle bir kendinize gelin. Yarına sağlam hazırlanın. Uzatmayalım. Gözlerinizden öpüyorum. Başarılar diliyorum hepinize. A Y T'yi paramparça edin. yüzde yirmi değil Umut. yüzde yirmi beş olması gerekiyor. kırk artı yüz yirmi, yüz altmış, yüz altmışta kırk ise dörtte bir değil mi?
Son. Saygılar. Görüşürüz.
Sağlıcakla kapatıyorum.
A Y T'yi parçalama.
Soruları toparlarsam topluluk dağıtayım, cevaplara bakarsınız. Tamam.
Selamlar.
Bir son cümlemi bir daha tekrar edeceğim. Bitti T Y T olan oldu. Yarına bomba gibi hazırlanın. on üçe sıfır bekliyorum hepinizden. Paramparça edin soruların her birini. Hadi sağlıcakla, Allah'a emanet. Sana selam ver oğlum abilen ablarına.
Görüşürüz. Parçalamaya devam.